Ankara'da harika bir karavan parkındayız ve şu anda Semih Güvenbaş şefimizle beraber herkesin evlerinde kolaylıkla yapabileceği tavuklu dürüm sarma tarifi yapacağız. Şefim, malzemelerimiz neler?
Malzemelerimiz bir yarım tavuk göğsü, mantar, biber, kapya biber, kaşar, bir adet lavaş, tuz, karabiber, e, pul biber ve biraz sıvı yağ.
Malzemelerimiz çok kolay.
Evet. Evde kolay kolay e, hanımefendilerin, yemek severlerin yapabileceği kolay bir tavuk dürüm tarifi zaten.
Harika. Bir de burada hazır yufkamız ve peynirimiz var.
Evet, hazır yufka ve kaşar peynirimiz var. Onları en son aşamada içine sarmak için kullanacağız.
O zaman sizi izliyoruz şefim.
Peki, hemen tavuğumuzu alıyoruz.
Tamam.
Önce ortadan güzelce kesiyoruz.
Harika.
Sonra hepsini jülyen jülyen uzun uzun doğruyoruz.
Oh, tavuk hafif de bu yaz günlerinde tüketebileceğiniz doyurucu, lezzetli bir tarif.
Evet, herkesin evinde kolay kolay yapabileceği, kolay kolay yiyebileceği, hemen de olan bir tarif zaten.
Evet, önemli olan pratik olması zaten.
Evet.
Hemen ocağımızı yaktık.
Aynen. Hemen ocağımıza koyduk tavamızı. Çok az bir şey yağımızı aldık. Çok az bir şey yağ döküyorum.
Harika.
Kenara koydum. Şimdi yağımız kızarken biz malzemelerimizi hazırlayalım. Tavuğumuzu doğradık. Sonrasında biberlerimizi doğrayacağız. Yine aynı şekilde hepsini, hepsini uzun uzun doğruyoruz.
Görsel açıdan da birbirine uyumlu olsun.
Evet, evet. Hepsi görsel açıdan hepsini doğruyoruz şu anda.
Tamam. İki adet yeşil biberimiz var, doğradık. Kırmızı biberimiz var büyük, onu da doğruyoruz.
Evet. Şu kadar yeterli. Fazlasına gerek yok. Mantarlarımızı doğruyoruz. Hepsinin bir atılma sırası var ocağa. Önce tabii ki geç pişecek olan tavuğumuz atılıyor. Ondan sonra tekrardan biberlerimiz, en sonda mantarlarımız atılacak.
Mantarlar yumuşak, çabuk pişiyor.
Evet, evet. Hepsinde güzel ve özel olması için. Yağımız hafiften kızmış. Şöyle tavuklarımızı atalım.
Tamam.
Tavuklarımız pişe dursun.
Şimdi tavuklarımızı bir güzel kavurmaya bıraktık.
Pişir. Evet. Şimdi hepsini güzelce kavuruyoruz.
Harika. Tavuklarımız çok güzel kavruluyorlar. Şefim de böyle havada bakın ne kadar güzel sallıyor.
Şimdi tavuklarımız pişti. Bunların üstüne biberlerimizi atıyoruz. Güzelce. Biberlerimizi beraber de tekrar kavuruyoruz.
Yeşil ve kırmızı biberlerimiz şöyle bir güzel kavrulsun.
Evet, rengarenk oldu. Rengarenk oldu zaten gördüğünüz gibi. Hepsi lezzeti de kendi gibi çok güzel görüneceğine emin olabilirsiniz.
Tekrar bunları beraber kavuruyoruz. Birazcık yumuşadıktan sonra biberler, mantarları atıyoruz. Sonra tuzunu, karabiberini ve pul biberini vereceğiz. Üstüne içerisine kaşar, üstüne de tortilla ekmeğini sardıktan sonra, lavaşımıza sardıktan sonra gayet güzel bir lezzet olacak.
Afiyet olsun herkese.
Afiyet olsun herkese tabii ki.
Ama önce biberlerimiz kavrulsun.
Evet. Şimdi mantarlarımızı attık.
Harika.
Mantarlarımıza beraber kavuruyoruz.
Mantarlarımız inanılmaz bir lezzet verecek. Şöyle hafif suyunu salacak. Hmm, çok güzel olacak. Harika.
Evet, şimdi hepsini soteliyoruz. Soteleme işlemimiz bittikten sonra tuzunu, karabiberini vereceğiz. Birazcık yumuşamalarını bekliyorum sadece.
O zaman birazcık yumuşasın. Oh, mantarlarımız, biberlerimiz hepsi kavruldu.
Hepsi rengarenk iç içe girdi. Lezzetleri birbirine özleşti. Ve şimdi biz daha biraz daha lezzet vermek için çok az bir tuz atıyoruz. Sonra çok az bir şey pul biber atıyoruz. Çok az da bir karabiber attıktan sonra tekrar bir karıştırıyoruz. Baharatların lezzetleri de iç içe geçtikten sonra bunlar çok az bir şey suyunu bıraktı, çekti. Biz şu köşede bir kaşar rendeleyelim. İçindeki lezzeti değiştirmek için şöyle çok az bir şey kaşar rendeliyoruz.
Oh, nefis olacak.
Bu kadar yeterli. Evet. Dediğimiz gibi tortilla, lavaş ekmeğimizi de açtıktan sonra
Tamam.
şöyle bırakalım. Lavaş ekmeğimizi de açıyoruz. Ondan sonra önce kaşarımızı koyalım şöyle güzelce. Üstüne de tekrar sallayıp ondan sonra iç içe geçmiş lezzetli güzel şöyle suyundan yağından şöyle güzel tavuk dürümümüzün malzemelerini gördüğünüz gibi rengarenk ve hiç biberlerin rengi ve mantarların rengi, lezzeti hepsi iç içe.
Çok güzel oldu.
Tekrardan şöyle güzel sarıyoruz.
Sarıyoruz.
Hop. Sardıktan sonra tekrardan gördüğünüz gibi çok güzel bir dürüm oldu. Şöyle bir de güzel keselim.
Bir de güzel keselim.
Aynen. Lezzetli lezzetli yiyelim.
Hemen tadına bakıyorum. Şefim çok güzel görünüyor gerçekten.
Afiyet olsun. Evdeki hanımefendiler, e, yapacak arkadaşlar da lezzetleriyle yerler inşallah.
Yerler inşallah.
Öyle söyleyeyim.
Ben de şöyle bir keseyim şefim. Şöyle ucundan, bozmak istemiyorum çünkü bu güzel harika dürümü. Şöyle bakın ucundan alıyorum. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Ben zaten tavuğu çok severim. Tavuk nefis bir lezzet katmış. Biberler olağanüstü. Hele mantar olayı bitirmiş.
Gördüğünüz gibi iki dakikada yaptık neredeyse. Hemen evde pratik yapılabilecek tavuklu bir dürüm.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.